26-27 Kasım 2021 tarihinde gerçekleştirdiğimiz Türkçe Şûrası sonuç bildirgesini kamuoyu ile paylaşıyoruz. Bilindiği üzere 2021 Anadolu'da Türkçenin büyük edebi başlangıcını yapan Yunus Emre'nin vefatının 700. senesi dolayısıyla Yunus Emre ve Türkçe Yılı olarak Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından ilan edilmişti. Türkçe yılında dilimizin bugün içinde bulunduğu durumu tespit, değerlendirme ve dil meselelerinin çözümleri üzerinde düşünmek için geniş katılımlı istişareye ihtiyaç duyulduğu dikkate alınarak bir dil şurası toplanmasına karar verildi. Türkçe Şûrası, Türkiye Yazarlar Birliği, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi ve Yunus Emre Enstitüsü'nün müşterek faaliyeti olarak düzenlendi. Daha önce düzenlenen kurultayların danışma, istişare, müşavere değil, belli görüşlerin kabul ettirilmesine yönelik olduğu dikkate alınarak faaliyet Türkçe Şûrası olarak adlandırıldı. Türkçe Şurası'nda konuyla ilgili kişiler, kurum temsilcileri bir araya getirilmekle kalınmadı. Dilciler, edebiyatçılar, felsefeciler, hukukçular, eğitimciler ve şurada ele alınan konularla ilgili ilim ve fikir adamlarının katılmasıyla kapsamlı bir danışma toplantısı gerçekleştirildi. Türkçe Şûrası böylelikle dilimizin gücünü, imkanlarını anlama ve dil varlığımızın geliştirilerek sürdürülmesi üzerinde düşünmeye vesile oldu. Şurada şu başlıklar altında 14 oturum düzenlendi. Dil felsefesi, felsefe dili, konuşma dili, dil ve devlet, devlet dili, resmi dil, eğitim dili, Türk dünyasında ortak Türkçe, dil bilgisi, eğitim öğretim dili, akademik dil, akademinin dili, ilim dili, din ilahiyat dili, tıp dili, batı kaynaklı kelimeler ve tercüme dili, hukuk dili, kanunların dili, haberleşme, medya dili. Bu oturumlarda dilimizin geçmişi ve bugünü değerlendirildi. Geleceğe yönelik teklif ve tavsiyeler dile getirildi. Oturum sonlarındaki müzakere fasıllarında oturum konusuna dair karşılıklı tartışma ve fikir alışverişlerinde bulunuldu. İlgililerin ortak kanaati hali hazırda pek çok kesimin Türkçe'ye hakimiyette gözle görülür bir şekilde zaaf içinde olduğudur.
Üniversite çağına gelen öğrenciler ana dilde ifade ve beyanda güçlük çekmekte, üniversite mezunları ise dil zevkinden mahrum bulunmaktadır. Dil milletindir, milletin tarihinden çıkmaktadır. Türkiye'de uzunca bir dönem bu vaka göz ardı edilerek Türkçenin tarihi müktesebatı yok sayılarak tarihsiz ve köksüz bir dil yapılmak istenmiştir. Dillerin farklı kültür ve medeniyetlerle temas sebebiyle birbiriyle kelime alışverişi çok tabidir. Bütün yabancı kelimeleri atarak saf bir dil meydana getirmek ise asla mümkün değildir. Nitekim dünyada saf bir edebiyat dili de yoktur. Türkçe de Türklerin tarihi serencamına uygun bir şekilde temas halinde olduğu kavimlerin dillerinden edindiği kelimeleri bünyesinde eriterek bunları kendinden bir parçaya dönüştürmüştür. Bu da Türkçenin gücüdür. Nitekim Arapça ve Farsçadan Türkçe'ye giren pek çok kelime, lafız ve mana açısından Türkçe'ye uyum sağlanmıştır. Ayrıca dil sırf kelimelerden ibaret değildir. Kelimelerin cümle içindeki yerini, manayı görmezden gelerek dilimizin miyarının bozulması telafisi güç hasarlara yol açmıştır. Bunun başında dil vasıtasıyla dünyayı anlamlandırmada nesiller arasında doğan kopuş gelmektedir. Zira dili arıtmak adına onun ruhuna aykırı, dil zevkini zedeleyen kelimeler ya da ders kitaplarına konularak ya da bunlara resmi metinlerde kanun, tüzük, yönetmelik vesaire yer verilerek kullanıma sokulmuştur. Yabancı dillerden kelime girişi de ekseriya aynı yolla olmaktadır. Dilin bu şekilde değişmesi öyle bir noktaya gelmiştir ki gençlerimiz değil geçmiş yüzyıllardaki klasik metinleri, Cumhuriyet döneminin büyük yazarlarının eserlerini bile anlamada güçlük çeker olmuştur. Daha bir asrını yeni doldurmuş İstiklal Marşı'nı anlamayan, milli şairini okuyamayan bir gençlik tasavvur edilebilir mi?
Yeni bir icat veya yeni bir keşif varsa, yeni bir kavram ortaya atılmışsa bunlara karşılık gelecek kelimeler mutlaka yapılmalıdır. Dilin zenginliği ve rengi olan kelimeleri dilden çıkarmak, mana zenginliğine, başka bir deyişle dilin hafızasına karşı apaçık bir savaş olduğu bilinmektedir. Bunun yanı sıra kelime yapılırken dikkat edilecek hususlardan biri de ahenktir. Geçmiş asırlarda yabancılar Türkçenin ahengini övmüşlerdir. Bugün birçok üretilmiş kelime ahenkten yoksundur. Dil, işaretler, göstergeler sistemidir. Her kelime bir veya daha fazla manaya işaret eder. İşaret kavramla sesi birleştirir. Kavram ve sese ilişkin dil kullanıcıları arasında gizli bir mutabakat vardır. Konuşurken nesnenin ses tahayyülü zihinde belirir. Bu tahayyül hareketlenme sonucu sese dönüşür ve zihinde o kavramı çağrıştırır. Kişilerin konuşarak anlaşması işaretteki ses tahayyülünün insan zihninde ortak kavramları çağrıştırmasıyla gerçekleşir. Türkçenin tabii seyrinden çıkarılarak başıboşluğa varacak bir şekilde yapılandırılmaya çalışılması günümüzde dilimizin en önemli meselesidir. Günlük dilde bu çok fazla hissedilmemektedir. Buna mukabil edebiyat, fikir ve ilim alanında tabii dilden uzaklaşma temayülü gittikçe daha, daha belirgin hale gelmektedir. Bugün herhangi bir akademik dergiyi meraklı okuyucu kitlesinin takip etmesi her şeyden önce dil melekesi haline, dil meselesi haline gelmiştir. Akademi kaynaklı olduğu havası verilen sentetik dil bilmeden bu metinleri anlamak mümkün değildir. Anlaşılmazlık tedricen akademi dilinin bir keyfiyetine dönüşmektedir. Dil herkesindir. Hassasiyet göstermek de herkesin meselesi, hatta sorumluluğudur. Elbette günlük dilde edebi dil, fikir dili, ilim dili aynı olamaz. Fakat bütün bu alanlara geçiş sağlayacak bir şekilde konuşmak ve yazmak gerekmektedir.
Türkçenin bugün iki önemli meselesi bulunmaktadır. İlki, çoğu sözlüklere girmemiş, bazıları tek kullanımlık uydurma kelimelerdir. Kimileri masa başında kendi kafasına göre kelime uydurmayı ve kullanmayı yetki alanında görmektedir. Halbuki dilin niteliklerinden biri tarihi sürecin bir mahsulü olmasıdır. Bugüne mahsus bir dil söz konusu olamaz. İkincisi, Batı dillerinde Türkçe karşılıkları varken hassasiyet göstermeden gerekli gereksiz aktarılan kelimelerdir. Arapça ve Farsça kökenli olmasına rağmen manası herkesçe malum kelimeler dilden kovulurken manası tam bilinmemesine rağmen Batı menşeli kelimelerin ikamesine sessiz kalınması manidar bir durumdur. İki hususta da aşırılıktan kaçınmak, anlaşılırlığı, bilinirliği esas almak gerekmektedir. Akademik yayınlarda neredeyse kimsenin anlamasına gerek yok, bu bize mahsus bir dil denilebilecek bir tutum hızla yaygınlaşmaktadır. Son salgın hadisesiyle medyada kendine yer bulan mütehassısların demeçleri, akademinin dilinin ortalama bir vatandaşın dilinden ne kadar uzak olduğunun açık bir numunesidir. Salgınla bir kez daha anlaşılmıştır ki ilgili kurumlar yabancı kökenli kelimelere karşılık türetmede ve bunları çevrim içi güncel sözlüklere almada toplumun gerisinde kalmıştır. Salgın süreci genel sözlüklerin dijital ortamlara taşınmasının ne denli önemli olduğunu göstermiştir. Türkiye'de dilde yaşanan değişme diğer Türk lehçeleriyle müşterek kelimelerin tedavülden düşmesine sebebiyet vermektedir. Bu sonuç Türkiye ile Türk dünyası arasında kültürel bütünleşmeyi güçleştirmektedir. Daha bir asır öncesine kadar cihanşumul bir mahiyet arz eden Türkçe, Türkiye dışı bir kenara dursun, kendi sınırları içinde bile anlaşılmaz hale gelmektedir. Bütün bunlar göz önünde Olduğunda, tüm bunlar göz önüne alındığında TürkçeŞûrası dil dikkatimizi yenilemek, farkındalığı güçlendirmek, terimler başta olmak üzere dille ilgili diğer konularda ayrı toplantılar tertip etmek ve kurumların işbirliği içerisinde çalışması gerektiğini göstermek bakımından bilhassa etkili olmuştur. Bir memleket meselesi olan dilde herkes ve her kurum elini taşın altına koymalıdır. Şurada ele alınan konularla ilgili dile getirilen görüşler, teklifler, tavsiyeler ve çözüm yolları ile ilgili bir rapor en kısa sürede hazırlanarak başta Cumhurbaşkanlığımız olmak üzere ilgili kurumlara sunulacak ve kamuoyu ile paylaşılacaktır. Hepinize hürmet ve saygılarla ifade etmek isteriz. Teşekkürler.